Merhabalar arkadaşlar, iyi akşamlar. Evet, bir dört beş dakika gecikmeli başladım teknik bir nedenden dolayı. Tabletten de giriyorum, Facebook arıza veriyor, olmayınca olmadı. Ve bu akşam Tırtıldan Kelebeğe eğitimiyle karşınızdayım inşallah. Çok tatlı ve çok güzel bir konu işleyeceğiz. Çok keyif alarak anlattığım konulardan birisidir. Adım Hikmet, HikmetAslan. Şair, yazar, kimya bozar namı diğer. on sekiz yıldır danışmanlık yapıyorum. Ve danışmanlık yaparken hiç para almıyorum. Tamamen ücretsiz yapıyorum bunu. Hakikaten yapıyorum. Bunu öğrendiklerimin zekatı olarak, bilgimin zekatı olarak yapıyorum. Vazife olarak yapıyorum ve bunu misyon olarak yapıyorum arkadaşlar. Bu benim misyonum. Misyonum insanların daha sağlıklı ve daha mutlu olmasını sağlamak ve bunu yaparken para kazanmak. Para kazanmak için insanların daha sağlıklı ve daha mutlu olmasına çalışmıyorum. İnsanların daha sağlıklı ve daha mutlu olmasına çalışırken para kazanıyorum. Mesele sadece biz beden değil, bedenden ibaret değiliz. Biz ruhtan da ibaretiz aynı zamanda. Tabii ki kilo verme konusunda, kilo ipuçları konusunda bedene hitaben şekeri, kolesterolü, tansiyonu, aterosklerozu, suyu, egzersizi işledik, işliyoruz. Ama bir de ruha hitaben, zihne hitaben tırtıldan kelebeğe eğitim serimizi devam ettiriyoruz. Ve bu akşamki konumuz ikra, yani oku. Nedir okumak? Sen değişirsen dünya değişir ve değişmeye karar vermek lazım. Seni diğerlerinden farksız yapmaya bütün gücüyle gece gündüz çalışan bir dünyada kendin olarak kalabilmek dünyanın en zor savaşını vermek demektir. Bu savaş bir başladı mı artık hiç bitmeyecektir. otuz beş yıldır değişim üzerine çalışıyorum. Kendimi değiştirmeye çalışıyorum her gün. Diğerleri gibi olmamak için, herkesten farklı olmak için, herkes gibi olursanız sıradan olursunuz. Sıradanlık başarısızlığın zıddıdır. Hayatınız ya başarı olmalı ya sıradan olmalı. Nüfusun yüzde doksanı sıradan bir hayat yaşıyor ve sen sıradan bir insan olarak hayatına devam etmek istiyor musun? Ye, iç, yat, gez. Başka bir şey yapma. Hiç kendini geliştirmeyi düşünme. Hiç ama hiç. Bedenini geliştir, kilo al, şişman, kalınlaş, ne bileyim hasta ol ama asla zihnini ve ruhunu geliştirmeyi düşünme arkadaşlar.
Bugünkü konumuz tırtıldan kelebeğe ve konu oku. Mevzumuz bu akşam kilo değil, biz zihne ve beyne ve kalbe hitap etmek istiyoruz bu akşamki canlı yayınımızda arkadaşlar. Konumuz ikra. Evet, nedir okumak? Nasıl ki mide için yemeğe ihtiyaç var, midemizin gıdası yemek, zihnimizin gıdası da okumaktır. Yemek yemeyenin midesi aç, okumayanın zihni açtır. Ve açken sen sen değilsin. Miden açken sen sen değilsen, zihnin açken hiç sen sen değilsin. Okumak tıpkı bir çiçeği sulamak gibi bir şeydir. Okumayan insan susuz bir çiçeğe benzer. Susuz çiçek koru, kurur. Ne yeşil yapraklar açar, ne çiçek açar, ne koku verir. Onun için ben okuma konusuna inanılmaz hassasiyet gösteriyorum. otuz beş yıllık meselem ve davam oku, oku, oku. Midene verdiğin değer kadar zihnine değer vermiyorsan sen mideden ibaretsin. Ve miden ne üretiyor biliyorsun. Midene attıkça atıyorsun. Bütün kazancını midene sokuyorsun. beş saat sonra nereye gidiyor biliyorsun. Değil mi? Klozete. Evet, klozete. Biliyorum, dilim varmıyor söylemeye. O zaman sen klozet için çalışıyorsun. Ama zihnimize attıklarımız on yıl sonra, yirmi yıl sonra, otuz sonra, otuz yıl sonra işimize kesinlikle yarayacak, yarayacak ve kişiliğimizi geliştirme ve oturtma anlamında okumanın ne kadar ehemmiyetli olduğunu anlarsan, kimlerin kişiliksiz, kimlerin kişilikli olduğunu çok iyi anlarsın. Okuyanla okumayan asla bir değil. Bilenle bilmeyen bir olamaz. Ve hala geçerli bir bilgi edinme yöntemi var: okumak. Günümüzde inanılmaz bilgi kirliliği var. Her yerde bilgi var ama bu bilgiyi işleyen, bu bilgiyi işe yarar kılan maalesef insan sayısı çok az. Ve bu akşam bir okuma tekniğinden bahsetmek istiyorum. Öyle bir okuma tekniği ki bu tekniği uyguladığınızda arkadaşlar hiç kimsenin size öğretemeyeceği bilgiler öğreneceksiniz. Çok iddialı bir söz söyledim. Bu akşam bir teknikten bahsedeceğim ve bu tekniği uygularsanız hiç kimsenin size öğretemeyeceği bilgileri öğreneceksiniz. Nasıl? Güzel mi? Evet, kulağa çok hoş geliyor. Ama ben anlattıktan sonra o kadar pratik ve basit olacak ki aa bu mu diyeceksiniz.
En güzel aşk zor olandır diye inanıyorsunuz siz Türkler. Hayır efendim, en güzel aşk zor olan olamaz. Her şeyin kolayı güzeldir. Bir şey ne kadar pratik ve basitse yapılabilir olması o kadar kolaydır. Söyledikleriniz ne kadar basitse birçok insan onu söyleyebilir ve uygulayabilir. Yaptıklarınız ne kadar basitse birçok insan onu o kadar uygulayabilir ve başarı ardından o kadar kolaylıkla gelebilir. Müslümansınız sanırım. İslam dininin en büyük düsturu yassiru ve la tuassiru'dur. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın meselesidir. Kesinlikle her şey kolay olmalı. Her şeyi kolaylaştırmamız lazım. Hayat budur. Kolaylaştırmak üzerine olmalıyız. Her şeyimiz ama her şeyimiz kolaylık olmalı. Rabbi şrahli sadri ve yassirli emri deriz. Allah'ım göğsümü aç ve işimi kolaylaştır. Zor olanı kimse sevmez. Evet, henüz aklı başına gelmemiş ergen kızlar ve erkekler aşkın zor olanını, fikrin zor olanını, işin zor olanını seviyorlar ve maalesef başarısız oluyorlar. Kesinlikle kolayı seçmemiz lazım. Evet, baştan alıyorum ve konuma giriyorum. Konumuz bu akşam. Kimsenin size öğretemeyeceği bilgileri öğrenmek. Ve bunu anlatırken de her zaman söylüyorum, bu benim inancım ve fikrim. Yeryüzündeki en kadim bilgilere sahip kitap Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Ve oradan destek alacağım. Çok enteresan. Kur'an-ı Kerim'in ilk inen suresi Alak suresi ve ilk inen beş ayet okumaktan bahsediyor ve ilk emri ikra, oku, oku diye başlıyor. O zaman bu okuma mevzusunu kesinlikle ele almamız lazım. İmanın birinci şartı oku. İnsanlığın ilk şartı oku. Medeniyetin ilk adımı oku. Gelişmenin ilk seviyesi oku. Değişmenin ilk hamlesi okumakla olacak. Okumanın ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu bilsen, öyle bir özen göstereceksin ki bir akşam yemek yemeden uyursanız bu normaldir. Ama bir akşam kitap okumadan uyuyorsanız bu normal değildir. Anneler çocuğum yemek yemeden yattı, aç yattı diye endişe duyarlar. Ben henüz görmedim bir anne ki eyvah çocuğum bugün okumadan uyudu.
Okumadan uyudu diye endişe duyan anne neredeyse tanımıyorum arkadaşlar. Bence anneler çocuğum acaba yemek yedi mi diye endişeleneceğine çocuğum acaba bugün bir şey okudu mu diye endişelenmesi lazım. Bir gün yemek yemedi, midesi boş kaldı. Zaten vücudunda altmış günlük yağ var. Ama bir gün okumadıysa beyin boş kalır. Beynimiz sağ ve sol lob olmak üzere iki lobtan oluşuyor ve bir değirmen taşı gibi düşünün. Değirmen taşı içine arpa ya da buğday atmazsanız kendi kendini öğütür. O sert taş. Beynimiz de aynen böyledir. İçine yeni bir bilgi atmazsanız kendi kendini övütür ve beyin tahrip olmaya başlar bilgisizlikten. Siz günlerce midenize hiçbir şey koymazsanız mideniz katlanır, mideniz kurur. Zihninize hiçbir şey koymasanız aynısı olur. Ama niçin zihinlerimiz kurumuyor diyorsunuz bana şimdi? Çünkü zihninize ıvır zıvır gereksiz olan her şeyi atıyorsunuz. Zihin allak bullak. Üzgünüz, agresifiz, mutsuzuz. Bütün bunların nedeni bilgisizlikten ya da zihnimize yeni işlenmesi gereken bilgiler atmadığımızdan dolayı. Konuyu şöyle ele alıyoruz. İkra bismi rabbikellezî halak diye başlıyoruz. Ne diyor Alak suresi? Hepiniz bunu duymuşsunuz. Duyulmadık. Bir şey kalmadı artık. Keşfe gerek kalmıyor. İşte bilgi kirliliği bu. Yaratan Rabbinin adıyla oku diye başlıyor ayet. Alak suresinin beş ayetini işleyeceğiz bu akşam. Yaratan Rabbinin adı ile oku. Niye yaratan demiş ortaya? Yani niye merhamet eden Rabbinin adıyla oku dememiş? Niye öldüren Rabbinin adıyla dememiş? He, niye cömert Rabbinin adıyla dememiş? Niye her şeyi gören ya da her şeyi bilen Rabbinin adıyla dememiş? Her zaman söylüyorum, Kur'an-ı Kerim edebi bir eserdir ve içinde bir mevzuyu anlatırken ardında Allah için kullandığı sıfat dikkati oraya çekmek içindir. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Yani yaratıcı neyi yarattı? Her şeyi. Her şeyi kim için yarattı? İnsan için. Peki insanlar içinde en kıymetli, en değerli insan kim? Sensin, sen. Sen. Sen olmazsan bu dünyanın senin için bir önemi var mı? Bu dünyadaki en önemli varlık sensin. Herkes kendi için söylemeli. Benim demeli. O zaman öğrenmenin birinci yolu kendini okumaktır.
Kendini tanımaktır. Yunus Emre nedir? İlim, ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. Bu nasıl okumaktır? Ne işe yarar? O zaman ilim ve bilgi kendimizi tanımak için önemli. Birinci maddemiz kendimizi tanımamız gerekiyor. Biz neyiz? Kimiz? Ne istiyoruz? Arzularımız, isteklerimiz, hedeflerimiz, hayallerimiz, düşlerimiz, rüyalarımız, bunları yazmamız lazım. Bunları öğrenmemiz ve bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. İkincisi, devam ediyoruz. Halakal insane min alak. Bak ardından diyor ki insanı yarattı. Halakal insane. İnsanı yarattı. Peki insanı nasıl yarattı? Niye yarattı? Min alak diyor. Alakadan yarattı. Alaka demek kan pıhtısı değil arkadaşlar. Kan pıhtısı, e, hayvanlar da kan pıhtısından yaratıldı. Kedi, köpek de, eşek, inek de, at da, deve de hepsi kan pıhtısından yaratıldı. O zaman insanı ne farklı kıldı yahu? Hani Türkçe'de ilgi ve alaka diyoruz. Ne demek ilgi ve alaka? Sevmek, ilgilenmek, sevgiyle yarattı. İnsanı Allah sevgiyle yarattı diyor. O zaman bu insanı tanımak ve anlamak için yapmamız gereken ilk şey bu insanı sevmek. Yani kendimizi sevmekle başlamalıyız bunu arkadaşlar. Önce kendimizi seveceğiz. Sevgiyi işin içine katabilmek için. Kendimizi tanıyabilmek için, kendimizi anlayabilmek için, kendimize doğru teşhis ve doğru çözüm yolu üretebilmek için ve öğrenmek için sevmemiz lazım. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı sevgiden yarattı. Wow, müthiş bir şey bence. Evet, bu birincisi. Birinci pencereden baktığımız. İkinci pencereden ise yeni bilgiler edinmek için okumamız lazım. Okurken severek okumamız lazım. İzlerken severek, takip ederken severek, he, zikrederken severek, nazar ederken severek, idrak ederken severek, basiretle bakarken severek, tefekkürle bakarken severek bakmamız lazım. Hepsinin içine sevgi koymak zorundasınız. Sevgi bir iksir, girdiği her şeyi güzelleştirir. Benim bile içime sevgi girdi, beni bile güzelleştirdi. Ve aynaya bakıyorum, diyorum ki Allah'ım işin karın yok mu senin? Beni bu kadar harika, bu kadar şahane, bu kadar yakışıklı, bu kadar karizmatik yarattın. Teşekkür ediyorum diyorum. Niye gülüyorsun izleyen arkadaş? Ben aynada ne gördüğümü biliyorum. Ama ben kimseden beni sevmesini beklemiyorum. Takdir, teşekkür bile beklemiyorum. Ben kendime bütün güzel sözcükler söylüyorum. Necip Fazıl nedir?
Beni kimsecikler okşamaz madem, öp beni alnımdan, sen öp seccadem. Hiç kimseden hiçbir şey beklememek çok büyük erdem. Beklemeyin hiç kimseden. Ne sevgi, ne ilgi, ne alaka. Siz kendinizi sevin. Evet, severek okumak lazım. Üçüncü ayete geliyoruz. İkra ve rabbukel ekrem diyor. Oku ya. Bir daha oku diyor. Israrla ikinci sözcük oku, yine oku diyor. Allah diyor ki anladım, biliyorum, sen anlamadın. Bir daha oku. Ve rabbukel ekrem. Rabbin ikram sahibidir. Niye burada ikram geçiyor? Konumuz okumakken ikram ne alaka? Ha, sen ilkinde kendini inceledin, kendini tanımaya başladın ya da bir kitabı aldın, okumaya başladın. Anlamadın. Sana ikram edecek anlamayı. Bir daha oku diyor. O zaman tekrar etmemiz lazım. Medrese öğrencileri derler ki el tekraru vel ahsen velev kanu yüz seksen. Bir şeyi anlayana kadar tekrar et. yüz seksen defa tekrar etmen gerekirse de tekrar et. El tekraru vel ahsen velev kanu yüz seksen. Bir Arap atasözü var, der ki el dersu harfun vel tekraru elfün. Ders bir defadır. Bir defa işlenir. Ama tekrar bin defa olması gerekir belki. Bin defa. O dersin sende ders olarak yerleşebilmesi için, ruhuna, beynine, zihnine gıda olarak girebilmesi için defalarca tekrar etmen gerekiyor arkadaşım. Okey. Dördüncü ayet. Ellezî alleme bil kalem diyor. Ellezî alleme bil kalem. Ne demek bu? Türkçe meali kalemle yazmayı öğretti. E bir çocuk da bilir ki yazı kalemle yazılır. Yani başka bir şeyle yazılmaz ki. Ama buradaki sır bu mucizevi kitap, değil mi? Öyle diyor. Harikulade kitap, olağanüstü Kur'an. Bu kadar basit bir sözcük mü kullanır? Hayır, burada şunu demek istiyor. Üçüncü adımda öğrendiklerini yazman gerekiyor. Kağıdı kalemi sevmen gerekiyor. Bildiğimiz kağıda ve kaleme yazman gerekiyor. Her ne kadar elinde dijital telefonda olsa hiçbir zaman kağıt kaleme benzemez bu. Banka cüzdanın var, banka bilgilerin sende var ama bir bilgi bankan var mı? Küçük minik bir ajandan her gün öğrendiklerini yazıyor musun? Hayır. Ma. Yazman gerekiyor arkadaş. Öğrenmenin, kimsenin sana öğretemeyeceği bilgileri öğrenmenin ipuçlarından bir tanesi yazman gerekiyor.
Ellezî alleme bil kalem. İşte eşittir diyoruz. Allemel insane ma lem ya'lem. İnsana bilmediklerini öğretti diyor. Ne yaparsa sana bilmediğin bilgileri, kimsenin sana öğretemeyeceği bilgileri öğrenmenin yolu, baştan alıyorum. Birincisi, severek bunu yapmak. İkincisi, tekrar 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 okuyarak, üstüne eğilerek ya da dinleyerek ikinci kez tekrar. Üçüncüsü, bunu yazmak gerekiyor. Yazmak. Bir film izler gibi değil. Şu anda bu anlat yaptığımız bir eğitim, Tırtıldan Kelebeğe isimli bir eğitim ve bu eğitimin ana başlığı Tırtıldan Kelebeğe ve alt başlığı ise İkra, oku. Nedir oku işte? Şu anda Facebook'ta ve Instagram'da ve YouTube'da canlı olarak yayınlıyoruz. Sonra da yayınlayacağız, isteyenler izlesinler diye. Sen de izleyeceksin amenna, ama durdurup durdurup not alırsan, bu başlıkları önüne bir kağıt kaleme çizersen o zaman harika olacak. Bakın şu anda fikri ben anlattım. Benim fikrim. Nasıldı? Harikaydı ama benim fikrim. Dinledin. Harikaydı değil mi? Ama hala benim fikrim. Hatta belki anladın. Ama hala benim fikrim. Belki not aldın, yazdın. Hala benim fikrim. Peki ne zaman senin fikrin olur? Sen de bu şekilde bir başkasına anlatınca senin fikrin olur. Senin de bu şekilde bir başkasına anlatabilmen için kesinlikle bir daha dinlemen lazım. Tamamen yazman lazım. Kendine özgü notlar çıkartman lazım. Bunu gözden geçirmen lazım. Tekrar tekrar etmen lazım. Kendine anlatman lazım. Sonra sevdiklerine anlattıktan sonra eğer sohbet eder konuşur gibi bu konuyu anlatabiliyorsan o zaman senin fikrin olmuştur. O zaman senin fikrindir. Sanırım anlaştık. Oku. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı sevgiden yarattı. Oku. Sana anlamayı ikram edecek olan Allah kerem sahibidir. Oku. Ve okuduklarını yaz. Bunu yaparsan kimsenin sana öğretemeyeceği bilgileri öğrenmiş olursun. Ve bir tırtıldan kelebeğe konusunun sonuna geldik. Birazdan saat yirmi üç yirmi üçte başka bir eğitim başlığı altında birlikte olacağız. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz. Bay bay demeden önce bana ulaşmak kolay. Herhangi bir danışmanlık için bana ulaşabilirsiniz. hikmetaslan nokta com. Bütün sosyal medya linklerim orada. Telefon numaram ve WhatsApp numaram orada. Sağlıktan kiloya, genel kültürden kişisel gelişime, şiirden Kur'an-ı Kerim'e kadar her konuda danışmanlık konusunda açığız. Bizden yardım ve destek alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diliyorum. Bay bay.